Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne saklıyorsun Yusuf? Bugün ne?
Anneler günü.
Evet, tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Ben anneme ee, şeyler yaptım.
Bana hediye mi aldın?
Hayır, almadım, almadım.
Almadın mı? Benim en büyük hediyem sensin canım.
Ee, ama yaptım.
Aa, ne yaptın?
Ee, almadım ama yaptım.
Ne yaptın annem?
Ee, bunları.
Sen kaç gündür gizli gizli bir şeyler yapıyordun. Neler yapmış benim oğlum ya?
Hı hı. Hı.
Bu ne anneciğim?
Şey.
Ay çok güzel. Sen kendin mi yaptın bunları?
Hı, burada kalp var.
Ay bu da kalp mi? Çok güzel. Bu ne anne?
Hı. On. Anne, ee, o sen.
Bu kim? Ne? Ben miyim? Çirkin olmuşum biraz sanki.
Hı.
<laughs> Bu kim?
O da ben.
Çok güzel. Burası neresi?
Ee, bu da halı.
Halı.
Kırmızı halı.
Ay çok güzel. Ne kadar yaratıcı olmuş.
Hı. Anne, anne bak bu da düşman. Anne bunun içine bir şeyler koydu.
Bakayım. Aa çok güzel annem. Cüzdan mı?
Anne ama bunun içine bir anne bunun bunun içine küçük şeyler koma, e, küçük şeyler dökül, dökülür şurada.
Ne kadar akıllı benim oğlum. Bütün çocuklar. Hı. Hı, teşekkür ederim annem. İlk anneler günü hediye.
Anne daha bitmedi. Şunu aç bakalım bir.
Aa yardımcı olur musun? Bunun içinde ne var? Bu ne?
E, bileşik.
Hı, bana bilezik yapmış benim oğlum.
Ee, anne ben yapmadım ama böyle koluma aldım.
Çok güzel. Heh, koluma sardın, ölçtün.
Ee, e, e, ölçtüm.
Sen geçen gün ölçmüştün.
E, ölçtüm öyle.
Bunu da zarf gibi çok güzel yapmışsın anneciğim.
E, buna akış, buna akışımla yaptım.
Paket gibi. Ya hangi arkadaşından?
Ee, Buğlem diye bir akışım var ama.
Aa, siz bu dönemde bir şeyler yapıyordunuz. Bunu mu yaptınız? Bunları da yapıştırmışsınız.
E, yok bugün yapmadık.
Çok güzel olmuş.
E, onu e, şunu aç bakalım şunu şunu.
Seni çok seviyorum annem.
Şunu aç ve anne şunu aç.
Anneler günün kutlu olsun. Bu çiçeği de kimler yapmıştı? Sanki öğretmenle mi yapıyordunuz canlı derste?
Hı, hı, hı. Ben bunu açtım.
Bana bakma bakma demiştin.
Hı.
Bu ne? Bunda da paket yapmış benim oğlum. Ay kalpleri sen mi yaptın?
Ee,
Çok güzel olmuş annem.
evet ben yaptım.
Evet, burada biraz daha daha güzel yapmışsın beni. Çok güzel olmuş anneciğim. Teşekkür ederim. Gel bir öpeyim seni.
Anne neden bu var söyleyeyim mi?
Hepsi de çok güzel.
Ee, e, bir kere kıva dediğimde e, bu vardı onun için.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Topuklu ayakkabı giyiyordun.
Ay ne kadar akıllıymış benim oğlum. Topuklu ayakkabı mı yaptın bana?
Hı hı.
Teşekkür ederim annem. Çok teşekkür ederim anneciğim tekrar.
Önemli değil.
Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Evet.
İlk önce tabii annemin başta.
Arkadaşlar e, annen işe, annen işe bir şey almayın, kendiniz iş yapın. Kartlardan bir şey yapabilirdiniz mesela.
Evet, almaya gitmedi Yusuf da ama kendi yaptı. O daha güzel.
Hı? Hı?
İlk önce kendi annemin de bizi bizden çok seven, yemeyip yediren, giymeyip giydiren tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Arkadaşlar para Hı? Ark Arkadaşlar paranız bitmesin diye e, bir şey, kendiniz bir şeyler yapın.
<laughs>
Parayla almayın. Çünkü parayla alarsanız paranız biter. E, ihtiyacınız olan şeyleri alamazsınız.
Arada parayla da alırız canım.
Evet.
Teşekkür ederiz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Aa.
Anneler gününüz kutlu olsun.